Merhaba, bu videoda Excel formüllerinden Çoketopla ile iki tarih arasında toplam almayı göstereceğim. Çoketopla formülü fonksiyonu e, ne işe yarıyordu? Aralık, herhangi bir aralıkta birden çok kritere uyan hücreleri topluyordu. E-topladan farkı e, adından da anlaşılacağı gibi birden çok kriter girebiliyoruz bu formüle. Şimdi örneğimiz bu. Burada amacımız e, şuraya ben başlangıç tarihi yazdım. bir bir iki bin yirmi iki. Bitiş tarihimiz de otuz bir on iki iki bin yirmi iki. Buradan da döviz seçebiliyoruz. Euro ve dolar, T L. Veri doğrulama var burada. Şu tabloda toplam sütununa e, şurada seçtiğimiz tarih aralıklarına göre otomatik olarak Çoketopla ile toplamları ve yüzdeleri getireceğiz. Bu tablodan tabii ki. Şimdi nasıl yapacağız bunu? Hemen başlayalım şöyle. I altı hücresine formülümüzü giriyoruz. Eşittir Çoketopla. Taba bastım. Aralık toplamı soruyor. Aralık toplamı sor dediği ee, ben neyin toplamını almak istiyorum? D sütununun. Yani burada D iki ile bitiş tablonun bittiği yere kadar olan toplam da alabilirim ama dinamik olmaz. O yüzden sütunu seçmek en mantıklısı. Aralık toplamım D D aralığı. Yani bütün D sütununu seçtim. Noktalı virgül. Şimdi bana ölçüt soruyor. Ölçüt bir. Ölçüt bir ne? Ee, ölçüt birim döviz türü. Yine E, bütün E sütununu seçiyorum aralık olarak. Yine noktalı virgül. Ölçüt bir soruyor bana şimdi. Ölçüt bir ne? Burada buraya yazdığım kriter, döviz türü. Döviz türünü ölçüt olarak, ölçüt bir olarak belirleyeceğiz. O yüzden I üçü seçiyorum burada tabii ki. Ve ne yapıyorum? Değişmesin, aşağı çektiğim zaman kaymasın, değişmesin diye F dört ile sabitliyorum. Şimdi noktalı virgül. Bakın bir kriterimi girdim. E toplada böyle bir şey giremem. Birden fazla kriter giremiyorum. Çok E toplada girebiliyorum. Ölçüt aralığı iki soruyor. Ölçüt aralığı iki ne? Yine e, geliyorum tabloma. Bu sefer de fatura tarihi sütununu tamamını seçiyorum. A sütununun tamamını seçtim. İkinci kriterlere girmeye başladık. Seçemedik. Şöyle bir daha.
Bu arada bu formüllerde mesela diyelim seçtiğiniz başka bir yere tıklarsanız tekrar gidiyor, ona dikkat edin. Hata verebiliyor formüllerde. Noktalı virgül. Ölçüt iki soruyor. Bakın burada formül yazarken zaten burada size ne, ne yapmanız gerektiğini söylüyor. Ölçüt iki ne? Tarih aralığımın bir bir iki bin yirmi ikiden büyük olması. Büyük ya da eşit olması diyelim. Şimdi burayı elle yazacağız. Tırnak içinde büyük eşit. Yine tırnağımı kapattım. Klavyeden Shift ve altı tuşlarına beraber basalım. Bu ne demek? Birleştirdi biliyorsunuz. Şimdi bu birleştir anlamına geliyor. Ee, buraya yazdığım tarihlerden başlangıç tarihi hangisi? I bir seçiyorum. Yine F dörtte sabitledim. Ve noktalı virgül dedim tekrar. Şimdi ikinci kriterim ne? otuz bir on iki iki bin yirmi ikiden küçük ya da eşit olması. Tırnak içinde küçük eşit. Tırnağımı kapattım. Yine klavyeden Shift ve altı tuşlarına beraber basıyorum. Birleştir işareti. Bu sefer bitiş tarihimi seçiyorum. I iki. Yine F dört ile sabitledim. Satır ve sütunları. Ve noktalı virgülümü koydum. Şimdi ölçüt üçe geçtik. Ölçüt üç neydi? Cari ismi. Cari ismin bulunduğu sütunun tamamını seçiyorum. Seçtim. Noktalı virgül ve ölçüt aralığımı soruyor bana. Ölçüt aralığında buradaki cari isimlerden ilkini seçelim. Aşağı çektiğimiz zaman değişecek bu. O yüzden sabitleme yapmıyorum. Ve parantezimizi kapatıyorum eğer bir hata yoksa formülde. Evet, formülde bir yerde bir hata var. Şimdi hatayı araştıralım. Şöyle bakalım. D D dedik. E E dedik. Aralık toplamı I üç. Sanırım şurada bir şurada bir hata yapmış olabiliriz. Tırnak veya bir şeyi kapatmamış olabiliriz. Bir bakalım. Şöyle yapalım. Tekrar tekrar girelim formülümüzü. Eşittir. Çoketopla. Şuradan aralığımızı seçelim.
Ölçüt aralığı bir, döviz türü. Evet, buradan I üçü sabitliyoruz. Ölçüt aralığı ikimizi tüm A sütunu olarak seçtik. Büyük eşit, tırnağımızı kapattık. Shift altı tuşu, başlangıç tarihimizi seçtik. F dört ile sabitledik. Noktalı virgül. Yine başlangıç tarihimizin olduğu A sütununu seçtik. Noktalı virgül. Tırnak küçük eşit. Tırnağımızı kapattık. Yine Shift altı tuşu. Bu sefer bitiş tarihimizi seçiyoruz. F dört ile sabitledik. Dördüncü ölçütümüz cari ismi. Buradan da H altıyı seçtik ve kapattık. Evet, bakın demin bir hata vardı demek ki formülde. Şimdi bunu ne yapacağız? Aşağı çektiğimiz zaman H altıyı sabitlemedik çünkü. Aşağı çektiğimiz zaman değişsin diye. Evet. Toplam aralıklarımız geldi. Bir de bunların yüzdesini bulalım. Yüzdesini de şöyle bir formülle bulabiliriz. Şimdi topla diyelim. Aç parantez I altı bölü yine topla diyelim. Aç parantez I altı I yirmi dört arası. Bunu sabitliyoruz tamamını. Şimdi bu ne demek? Formülü bir inceleyelim. Formülümüz gelecek. I altı bölü I altı I yirmi dört toplamını alacak. Yani bildiğiniz yüzde hesaplaması yapacak. Ona göre I altı I yirmi dördü sabitlememin sebebi aşağı çektiğim zaman formül değişmesin diye.
Enter dedim. Şöyle aşağı çekiyorum. Evet. Toplamının yüz olması gerekiyor bakın yüzdelerin. Doğru. Şimdi formülümüzü bir inceleyelim. Daha doğrusu tablo üzerinden uygulamalar yapalım. Şimdi ben mesela ne istiyorum? Şurada Ece Yılmaz'ın e, belirli bir tarih arasında işte şu firmaya yaptığı satışların dolar bazında e, rakamını görmek istiyorum. O yüzden mesela hangi tarih aralığında diyelim. Burada tarih aralığını elle gireceğiz tabii. Burada şöyle yapalım. Ya da tarih aralığını oynamayalım mesela. U S D bazlı satışlarını görelim. Ee, şuradan satış temsilcisi mesela kimdi o? Ece Yılmaz'dı galiba. Evet. Şöyle seçelim. Bakın. Anında bize Ece Yılmaz'ın bir bir iki bin yirmi iki, otuz bir on iki iki bin yirmi iki satışlarını verdi. Toplam satışların yüzde beş nokta otuz altısıymış mesela bu firmaya yaptığı. Şu beş nokta yirmi ikiymiş. Şu da dört nokta doksan yediymiş. Şimdi buradan mesela sağlamasını yapalım. Doğru mu çalışıyor formül? Omega yazılım mesela. Onu seçelim buradan. Omega yazılım. Baktık. Toplam Ece Yılmaz iki bin yirmi ikide yedi yüz on bir bin altı yüz yedi dolarlık satış yapmış. Omega yazılımı. Ben formülü, daha doğrusu filtremi şuradan kaldırıyorum. Tekrar geleyim şuraya. Ece Yılmaz yazalım. Tabii ben burada toplam satışlar dedim. Demin bulduğumuz rakam aynı olmayacak. Şöyle tekrar U S D, U S D olarak bakalım. Hangi firma dedik? Zeta. Zeta İnşaat dedik. Yok, Omega yazılım demiştik. Omega yazılımı seçelim. beş yüz altmış bir bin altı yüz on dokuz. beş yüz altmış bir bin altı yüz on dokuz. Şuraya yazalım. Tekrar.
Evet, burada döviz türünü de seçmemiz lazım. Dolar olarak. Evet, beş yüz altmış bir bin altı yüz on dokuz. Buradan normalde bu tabloyu başka bir yere alsak, şimdi orada satırları süzdürdüğümüz için orada görünmüyor ama peki toplam olarak bakalım. Toplam satışlar olarak bakalım. Öyle bir kriter verelim. Mesela şu İstanbul Nakliyat diyelim. İstanbul Nakliyat. Toplam ne kadarmış? altı milyon sekiz yüz altmış sekiz bin yüz elli yedi. Geliyorum. İstanbul Nakliyat. Tabi İstanbul Nakliyat dedik ama bakın burada hata yaptık. Şurada İstanbul Nakliyat diyelim. Biz dolar satışlarını görmek istiyoruz. O yüzden burada dolarını seçmemiz lazım. beş milyon altı yüz doksan dört bin beş yüz doksan altı. Bakın beş milyon altı yüz doksan dört bin beş yüz doksan altı. Yani gördüğünüz gibi bunu çoketopla da yapabiliriz. Yani burada tabloda alt toplam aldırarak süz-, süzdürmeyle, filtreyle de yapabiliriz ama çoketopla formülü de işinizi görecektir bu tip durumlarda. Teşekkürler izlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşürüz.